Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine çok sağlıklı bir tatlı paylaşacağım sizlerle birlikte. Ne yapıyoruz? Bunun için iki adet muz, iki adet elma, bir tatlı kaşığı tarçın, üç yemek kaşığı kakao, yedi sekiz yemek kaşığı kadar da fındık içi, ceviz içi, badem, dilediğinizden herhangi birisini kullanabilirsiniz. Ben fındık içi tercih ettim. Şimdi tek yapacağımız işlem, elmalarımızı güzelce soyuyoruz, rendeliyoruz, muzlarımızı da ezip içine karıştırıyoruz. İlk olarak muzlarımızı bir çatal yardımıyla ez, ezdik. Şimdi hemen üzerine elmalarımızı rendeliyoruz. Elmalarımı da üzerine rendeledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Dilediğiniz çeşit elma kullanabilirsiniz. Ben bir tane sarı, bir tane de kırmızı elma kullandım. Şimdi tarçınımı üzerine ekliyorum. Fındık içine ekledim. Kakaomu da üzerine ekledim. Şimdi güzelce bunları karıştıracağım ve top yapacağım arkadaşlar. Böyle hamur kıvamına getireceğim. Daha sonra küçük küçük yuvarlaklar yapacağız. Ve Hindistan cevizine bulayacağız. Toparlanabilir bir kıvam alması gerekiyor. Evet, şöyle elimizi, eldivenimizi giydik. Güzelce yoğurduk, toparladık. Şimdi top, toplar yapıp Hindistan cevizine atacağız. Şöyle bir tabağın içerisine bolca Hindistan cevizi koydum arkadaşlar. Elimle küçük küçük e, parçalar aldım. Biraz cıvık oluyor. Şöyle elinizle e, alıp Hindistan cevizinin içerisine atıp orada yuvarladığınız zaman daha güzel bir şekil oluşuyor. Şimdi tatlılarımızı bu şekilde hazırladım. Dilerseniz şöyle üzerine birer tane de kürdan batırabilirsiniz. Tatlımızın hepsi bu kadar arkadaşlar. Daha sonra buzdolabına kaldıracağız. Yaklaşık iki üç saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakacağız. Ee, daha sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Biraz kendini toparlaması lazım. Evet, bugün çok sağlıklı, muhteşem bir tatlıyla bir aradaydık. Sağlıklı beslenmek isteyenler, diyet yapmak isteyenler e, bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.